Uraz Kaygılaroğlu. Son dönemin en popüler oyuncularından biri kendisi. Özellikle Sefir'in Kızı'yla oyunculuğunun zirvesini yaşıyor diyebiliriz. Dizideki aşkı ve sempatik hareketleriyle gönülleri fethetti. Tabii özel hayatında da benzer olaylar yaşıyor. Eşinden ayrıldıktan sonra playboyluk yolunda ilerleyen Uraz Kaygılaroğlu'nun aşk listesi bayağı kabardı. Gelin bu listeye hep beraber bakalım. Pis Yedili isimli gençlik dizisinde Can karakteriyle tanıdığımız Uraz Kaygılaroğlu otuz Haziran bin dokuz yüz seksen yedi Balıkesir doğumlu. İstanbul Bilgi Üniversitesi Reklamcılık Bölümü mezunu olan oyuncu iki bin on ikide Fox T V'de yayınlanan Harem adlı dizide Feminen A rolünü canlandırdı. Daha sonra T R T bir'de iki bin on üç iki bin on dört yıllarında yayınlanmış bir dramatik ve romantik eski hikaye dizisinde Ömer karakterine hayat verdi. Kariyerinde iyi yerlere gelirken aşk hayatı da renklendi. Yedi Güzel Adam dizisinin çekimleri için Kahramanmaraş'a geldiği sırada Melis İşiten ile birlikte olan Kaygılaroğlu dizinin senaryosu gereği ikinci bölümde nikah masasına oturmuştu. Evlilik hikayesi de burada başladı. Anları Beyaz Show'da anlatan Kaygılaroğlu, Melis sete gelmişti. O gün benim yanımda bekliyordu. Hazırlıktayız, makyaj yapılıyor. Yanda da nikah memuru var. Aksanın da Kahramanmaraş şivesi yoktu. Merak edip sordum. Abi seni İstanbul'dan mı getirdiler? Türkçen düzgün, kendine özgü duruşun vesaire dedim. Ben Maraş'ın gerçek nikah memuruyum. Rica ettiler geldim dedi. Aa biz de evlenecektik Melis'le dedik. E öyleyse yarın gelin evlendireyim sizi dedi. Melis'e döndüm. Yarın evlenmek ister misin dedim. Olur bana uyar dedi. Ertesi gün gittik. Hiç tanımadığımız insanlar nikah şahidimiz oldu. Hiç kimseye haber vermeden evlendik sözleriyle anlattı. Yedi Güzel Adam dizisinde şairlerden Ali Erdem Beyazıt'ı canlandıran Uraz Kaygılaroğlu, oyuncu sevgilisi Melis İşiten'le yirmi üç Haziran iki bin on dörtte Büyükada'da Aya Nikola Otel'de düzenlenen düğünle evlendi. Nikahta olduğu gibi habersiz değildi. Bu sefer tüm aile üyeleri ve yakın dostların katıldığı düğünle keyifli anlar yaşandı. Evliliklerin üçüncü yılında kızları Ada dünyaya geldi. Her şey yolunda giderken Babacandır dizisinde canlandırdığı Haluk karakteriyle gönüllere taht kuran ve başarılarıyla adından söz ettiren Uraz Kaygılaroğlu ve kendisi gibi başarılı bir oyuncu olan eşi Melis İşiten'le ilgili üzücü bir haber geldi. Sevilen çiftin boşanma kararı aldığı haberleri gündemde yer alıyordu. Daha sonra çift Instagram üzerinden yaptığı açıklama ile boşanma haberlerini onayladılar ve bu durum sevenleri bir hayli üzdü. Ama birkaç ay sonra Uraz Kaygılaroğlu'nun adı Mehtap Algül'le duyuldu. Kaygılaroğlu rapçi Ezhel'in Aya şarkısını Şati Benimle Misin Bu Akşam sözünü not düştüğü bir paylaşım yaptı. Oyuncunun ardından sosyal medya fenomeni Mehtap Algül ise şarkının bir başka sözü olan Şati Bana Baksan notuyla bir gönderi yayınladı.
Daha sonra Mehtap Aygül bu iddiaları yalanladı. Zaten Uraz Kaygılaroğlu da o aralar kendi gibi uzun ilişkiden çıkan bir isimle görüşüyordu. Uraz Kaygılaroğlu üç yıl aşk yaşadığı şarkıcı Murat Boz'dan ayrılan Aslı Enver'le görüşmeye başladı. İki kez birlikte yemeğe çıkan çift anlaşamayacaklarını anlayınca görüşmeyi sessiz sedasız kesti. Daha bu flörtleşmenin ilişkiye dönmediği konuşulurken Uraz Kaygılaroğlu yeni sevgilisi Cemre Ebüzziya ile birlikte ilk kez görüntülendi. Plajın kafe bölümünde tavla oynayan ikiliden Uraz Kaygılaroğlu sevgilisinin her zar atışında elini öperek ona iltifatlar yağdırdı. Akşamüstü denize giren sevgilisini şezlongda bekleyen yakışıklı oyuncu ilerleyen dakikalarda meraklı bakışlara aldırmadan sevgilisini defalarca öptü. İstanbul'un köklü ailelerinden Ebüzziya ailesine mensup olan Cemre Ebüzziya ekran macerasına Muhteşem Yüzyıl'daki Helena karakteriyle başladı. Ben onu çok sevdim ve Galip Derviş dizilerinde kısa süreyle oynadı. Çift daha sonra kameralara görünmedi. Uraz Kaygılaroğlu, Sefir'in Kızı'nda Gediz karakterine hayat vererek ününe ün kattı. Genç kızların sevgilisi haline gelmeye başladı. Hal böyle olunca kameralar da özel hayatına dair bilgilere ulaşmak için çaba sarf etti. Tam da araştırmalar devam ederken Uraz Kaygılaroğlu'ndan menajer Önem Günal'ın ekibinde yer alan genç basın danışmanı ve oyuncu menajeri Gamze Okutucu ile samimi bir paylaşım geldi. Bu paylaşım aşk dedikodularını alevlendirdi. Melis İşiten aynı gün manidar bir göndermede bulundu. İşiten, bugün hissettiklerini unutma, unutma sana hissettirilenleri mesajını yayınladı.